Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilin bakalım ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, tabii ki de her şey pembe videosu değil. Kameramız bile pembe arkadaşlar. Göremiyor olabilirsiniz. Çünkü kamera pembe kameramızla çekiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Ne yapıyoruz bilin bakalım. Arkadaşlar tabii ki de Lara konsepte uyamadı. Çünkü onun yaşı için hiç Barbie şey yoktu. Ay ağzımdan kaçırdım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar ben makyaj yapacağım şimdi. Eşyalarımı yazlıkta unuttuğum için çok üzgünüm şu anda arkadaşlar. Neyse biz yapalım o zaman arkadaşlar. Lara istersen sen kamerayı al geç içeri alır. Anne. Arkadaşlar annem makyaj yapıyor ama. Anne! Efendim kızım. Televizyonu açar mısın? Tamam. Ay bak en sevdiğin şey varmış ama bu sefer Barbie dizisi izlemek zorundasın. Of anne ya. Heh, bunu izle. Ya of arkadaşlar ya. Of, kapatıyorum. Ya arkadaşlar. En sevdiğim çizgi filmi annem yüzünden kaçırdım. Of, gelin arkadaşlar. Gelin biraz sallanalım. Çok yaşa anne. Sen de gör kızım, sen de gör. Neden bana böyle kızgınsın anneciğim? Makyajım bitti de. Anne, şimdi bak hapşırdığında çok yaşa diyorum, tamam mı? Buna dua et. Kızım ne oldu anneciğim? Öf anne hadi gel. Gel anne gel. Ben biraz PlayStation oynayacağım. Ya sadece bir tane pembe kumanda var. Onu da ben alacağım zaten. Ya. Ama oğlumuzun odasında PlayStation şey. Neden oğlumuzun odasında mesela kızımızın odasında demiyorsun anne? Çünkü öyle kızım. Oğlumuzun odasına koymuştuk araba yarışını. Anne işte ayrımcılık yapıyorsunuz siz.
Kızım, en azından o yüzünü düzelttiğin için teşekkürler. Hah, tamam. Bakın pembe CD en azından. Barbie şeyi olsaydı onu oynardık ama arkadaşlar Barbie şeyi olmadığı için bunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, burada kafemiz pembe değil. Çünkü pembe kafe bulamadım. Ay kafemiz pembe değil diyorum. AVM'miz pembe değil arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm. Gel anneciğim, ben çekeyim. Sen biraz oyna. Burada arkadaşlar denizler de bilin bakalım neredeler. Tabii ki arkadaşlar onlar da dışarı çıktılar. Kızım oyna. Aferin benim kızıma. Öf, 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 öf. Anne, üzgünüm. Öf. Evet arkadaşlar, bayağı bir zaman geçti. Hala oynuyorsun. Bence kızım yeterli. Anne. Bir de en sevdiğim çizgi filmi senin yüzünden kaçırmasaydım. Kızım onu Netflix'ten açarız anneciğim. Anne ama tamam ya anne. Kardeşinle izlersin ama. Hayatım sizler gitmediniz mi? Aa hayatım, biz de tam gidiyorduk. Tamam o zaman. Arkadaşlar Deniz'le de karşılaştınız. Gene yani iyi oldu. Anne sen bensiz video mu çekiyorsun? Oğlum, oğlum. Sana şeker alacağız. Ben de şeker istiyorum. Kızım. Tamam sana da alırız. Ya. Of. Heh. Bak annem benimle video çekiyor. Kıskan. Oğlum Barbie videosu. Aa. <laughs> Kıskanmasan da umurumda değil. Gel anneciğim gidelim biz. Bebek arabasını alacağız çünkü pembe bebek arabasını geldik. Bura birinci kat. Aa, merhabalar. Merhaba.
Geçebilir misin? Tabii ki de. Benim yerim değil yalnız. Aa tamam, anladım. O zaman bununla çekinelim mi? Şöyle fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Aa ne kadar güzel. Birlikte çekinebiliyor muyuz? Ya benim değil, ben bilmiyorum ama herhalde çekilebiliyorsunuz. Şöyle kredi kartını siz bana verin. Şöyle koyalım ya da böyle gözükür. Bakın. Şöyle yani oluyor. Aa ne kadar güzel olmuş. Yaşasın. Arkadaşlar bakın. Annemle benim fotoğrafım var. Ona hediye paketle kızım. Paketlettim anne. Tamam, onları evet çerçevelettiririz de. Arkadaşlar şimdi çiçekçiye geldik. Pembe çiçek varsa bundan alacağız. Pardon, iki tane pembe çiçek var mı acaba? Bunlar var. Aynı ama. Evet, aynı olmasına zaten özen gösterecektik. Güzel o zaman. Siz hangi kapta isterseniz? Pembe. Anladım. Pembe kap. Anladım. Böyle var. Altın kartımızla ödeme yapacaktık. Bakın buradan da var. Eklemek istediğiniz şey varsa. Yok, istemiyoruz değil mi kızım? Tamam. Şöyle biraz sulayalım çiçeklerimizi. Fıskiyeyi de sıkalım. Tamamdır. Size bu çiçeğin yapılma süresini de gösterebilirim. Gerçekten gösterirseniz çok mutlu oluruz. Tabii ki de. Şöyle pembe bir kavanoz. Ay. Şöyle bir çiçeğimiz var. Sonra bunu şöyle koyuyoruz. İsterseniz kendi yaptığınızda koymak isteyebilirsiniz. Sonra bunu suluyoruz. Suluyoruz. Ve bir tanesi elde ediliyor. Ve sonra tekrar yapıyoruz. Arkadaşlar çok değişik. Sonra bunların ikisini de şöyle ekleyelim. Tamamdır. Normalde bunları bantlıyoruz sonra. Yani böyle oldu. Çok güzel oldu. Gerçekten çok teşekkürler. Arkadaşlar her şey morda da buraya geleceğim. Her şey mavide de buraya geleceğim. Ay biz buna satın almak istiyoruz. Satın almak mı?
Ne? Satın almak mı? Satın alacağız. Tamamdır. Altın kartla ödeme yapalım. Buyurun. Arkadaşlar şu anda yani... Ay hediyeyi unuttuk. Gel kızım. Arkadaşlar hediyeyi de alalım. Arkadaşlar sinemaya da gideceğiz sizle birlikte. O zaman görüşmek üzere. Görüşürüz. Arkadaşlar ikinci kat pembeyle boyanmış. Keşke her kat pembeyle boyanmış olsa. Benim önce kata geldik. Ben de kızımın da kamera arkadaşlar. Pardon, geçebilir miyiz? YouTube videosu çekiyoruz. Aa, merhaba YouTube kanalı. Kızım ya ne yapıyorsun? Babam YouTube kanalına... Ay tövbe bismillah. Oradaki bebek ne? Aa, o oyuncak bebek. Şöyle bakın, ağlıyor. Gülüyor. Kızım senin küçüklüğüne benziyor ama tabii biz sende tulum kullandığımız için. O ne? Bura oyuncakçı gibi bir yer. Çocuklar için, bebekler için şeyler satılıyor. Anne bu bebeği alabilir miyiz? Kızım. Hem de ismini de Melek koyacağım. İyi alalım bari. Ne diyeyim kızım, alalım yani. Alalım. Anne ona bir sürü şey almamız lazım şimdi. Aa. Hangi bezi alsam? Aman hepsini alayım ya. Melek. Kızım. Anneciğim ağlama. Şunu bundan da alalım. Anne. Anne bak böyle bir şey var. Ay aman kızım, aman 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 aman. Ay kızım. Bu ne? <gasps> Anne benimkiyle takım ay. Bir de. Bunlar bu bebek için. Anneciğim. Anne bunu aldık. Şimdi ona bir biberon da almamız lazım. Kızım. Kızım. Tamam bunu da alalım. Sonra ona anne peçete de almamız lazım. Kızım onu sadece... Anne bir de peluş oyuncağını aldık değil mi? Bir tane daha olması lazım. Bebeğin bebek peluş oyuncağı olur. Bir de büyük peluş oyuncağı olur. Evet. Ben de bunu alayım. Kızım bu ne?
Evet anne. Arkadaşlar biz sizi diğer kafede yani şey yapalım. Kafede oyuncaklarımızı da açarız arkadaşlar. Hadi o zaman kafeye geçelim arkadaşlar. Asansörlerde çok sıkıldığınızı düşünün. Ondan dolayı kafede görüşürüz. Biz burada şey nerede dersiniz? Melek bebeğin falan olduğu şey nerede dersiniz arkadaşlar. Onu bagaja yükledik. Tekrar buraya geldik. Arkadaşlar video çekmeyi unutmuşuz. Kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Zaten bubble tea içerken kavga da ettik arkadaşlar. Görmemeniz iyi olmuş. Hepinizi çok seviyorum. Yani seviyoruz değil mi kızım? Evet. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar annem bana çok şey aldı. Ben çok mutluyum şu anda. Aşk olsun kızım. Hep alıyorum ben sana öyle şeyler. O zaman arkadaşlar görüşürüz.